Evet, gündemde Suriye meselesi ağırlıklı olarak ön planda görüyoruz sayın seyirciler. Bu konuyla ilgili gelişmeleri son durumu aktardık. Suriye'nin kuzeyinde özellikle PYD eksenli gelişmeler dikkatle takip ediliyor ve Kuzey Irak'ta da bölgedeki Kürtleri bir çatı altında toplama hedefli Kürt Ulusal Konferansı'nın yapılacak olması, bu da Ankara'yı harekete geçirdi. Hatta az önce sizlerle paylaştık. Ankara'nın önemli bir ismi ağırladığını da belirtelim. Ankara davette bulunmuştu Neçirvan Barzani'ye, Kuzey Irak Kürt Yönetimi, Bölgesel Kürt Yönetimi Başbakanı Neçirvan Barzani'ye Ankara'nın önemli daveti sonrasında Ankara şu anda bu konuyu ağırlıyor ve tüm bu gelişmeler yaşanırken tabii devletin zirvesi de alarm halinde, adeta zirve üzerine zirve gerçekleşiyor. Az önce de belirttiğimiz gibi bir toplantı söz konusu. Sınırda yaşanan gelişmelerle Başbakanlıkta yeni bir toplantının yapılmasını zaruri hale getirmiş durumda ve tüm bunlar devam ederken tabii çözüm süreci nasıl etkileniyor? Bu da yanıtı aranan önemli bir soru. Tüm bu başlıkları konuşacağımız isim Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı Profesör Doktor Sayın Erol Kurubaş. Sayın Kurubaş, hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Özellikle az önce de bahsettiğimiz, ilk etapta bahsettiğimiz konu Suriye'nin kuzeyinde yaşanan PYD eksenli gelişmeler dikkatle takip ediliyor. Hemen sınırlarımız yakınında meydana geliyor olması çatışmanın tabii Türkiye açısından olayın vehametini de artırıyor. Son olarak PYD lideri Salih Müslim'in Türkiye ziyareti, bunu dikkatle takip ettik. Farklı iddialar gündeme geldi. Türkiye'nin uyarıda bulunduğu iddiası gibi bir oldu bittiye izin verilmeyecek dendi. Sonrasında Dışişleri Bakanı Salih Müslim'in özerklik gibi bir talebi olmadığını açıkladı. Siz öncelikle nasıl bakıyorsunuz Suriye'nin kuzeyinde PYD'nin içerisinde olduğu bu gelişmelere? Türkiye açısından bir fırsat olarak görenler de var bunu. Türkiye'nin bölgedeki Kürtlerle barışması için PYD ile el ele vermesi gerektiğini söyleyenler de var. Çok büyük bir riskin burada doğduğuna işaret edenler de var. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi malumunuz aslında bu olaylar yeni değil. Geçen yıl yine bu sıralar tam da bu başlığı konuşuyorduk. Kuzey Suriye başlığı adı altında PYD'nin oradaki Kürt bölgelerini kontrol altına almasıyla ortaya çıkan durum bir kere daha korkularımızı depreştirmiş idi. Bu yıl ile geçen yılın en önemli farkı arada çözüm sürecinin başlamış olması. Yani PKK üzerinden silahları bıraktırarak Kürt sorunun çözümüne ilişkin adımlar atılması çabaları söz konusu. Bu tabii çok önemli bir fark ve belki de Temmuz 2012'de yaşanan Suriye'nin kuzey bölgelerindeki gelişmeler bu çözüm sürecinin başlatılmasını tetiklemiş de olabilir. Şimdi tabloyu aslında biraz daha genel okumak gerekiyor. Ondan sonra daha özelde bu bölgelerde ne yaşanıyor ve nasıl anlamalıyız ve süreç nereye gider ona bakabiliriz. Her şeyden önce şu tespiti yapmamız gerekiyor. Orta Doğu'da son 3 yıldır, 2,5 yıldır dengelerde çok ciddi bir değişim var. Aktörlerde çok ciddi değişim var. Çıkarlarda çok ciddi değişiklikler söz konusu. Statüko alt üst olmuş durumda ve yerleşik aktörler bu duruma adapte olmada zorlanıyorlar. Çünkü imkan ve yetenekleri bunları kontrol edebilecek ve öngörerek yönlendirebilecek nitelikte değil. Şimdi bu değişimin Arapların yanı sıra Kürtleri de etkilediği çok aşikar ve Arap dünyasındaki bu statüko değişimi Kürtlerin statükosunun değişimine de yol açacak. Bu da çok net olarak kendini gösteriyor. Önemli olan bu statüko değişiminin bir nasıl olacağı, iki yani yöntem olarak nasıl olacağı, ikincisi de nereye varacağı. Şimdi Kürtlerin yavaş yavaş pozisyonlarındaki güçlenme Kürt bölgeleri arasındaki etkileşimi artırdı. Bir kere bunu tespit etmemiz gerekiyor. Kürt hareketleri arasındaki etkileşim hiç olmadığı kadar arttı. Kürtler arasındaki genel dayanışma da hiç olmadığı kadar arttı. Çünkü Kürtler total olarak bu gelişmeleri kendi adlarına bir fırsat olarak görüyorlar. İkinci önemli husus, buna paralel olarak Türkiye'nin korkuları arttı. Şimdi bir tarafta korkuları artan bir Türkiye, öte tarafta idealleri yükselen Kürtler. Bu Türkiye'nin geleneksel refleksleri açısından elbette ki çok ciddi bir tehdit olarak algılanmakta. Fakat bu geleneksel reflekslerin altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü bizim geleneksel reflekslerimizi belirleyen temel olgu hep klasik güvenlik anlayışı olmuş idi. Ulusal güvenlik eksenli ve ulusal güvenlikte doktrinize edilmiş bir tarzda düşmanlar net bir biçimde belli ve her gelişme ülkenin bütünlüğünü, ulusal birliğini tehdit eden bir biçimde varsayılır ve ona karşı önlemler alınırdı. Şimdi yaşanan gelişmeleri bu kadar mekanik okumamız bugünkü koşullarda çok mümkün değil. Yani devletin geleneksel güvenlik kaygıları ve refleksleriyle bugünkü süreci okuması ve bunun üzerinden politika geliştirmesi artık mümkün değil.
Bunun yerine daha alternatifli şeyler düşünmesi gerekiyor. Korkuları tabii ki yani korku, devlet korkuları öyle bireysel korkulara benzemez. Onların tarihsel bir arka planı var ve devlet manevra yapmaya başladığı zaman o yıllar alır. O nedenle bundan çok çabuk kurtulması mümkün değil belki ama burada biraz daha rasyonel hareket etmesi, korkulardan ziyade realiteyi dikkate alarak hareket etmesi son derece önemli.
Peki,
Şimdi benim görebildiğim kadarıyla...
Evet, hemen araya girmek istiyorum. Yani korkulardan ziyade realiteleri göz önünde bulundurarak şu anda devam eden sürece yönelik politikalar geliştirilmesi gerektiğini ifade ettiniz. Bu kapsamda mesela Salih Müslim'in Türkiye'ye davet edilmesi, bu ziyaretin gerçekleşmesi, ardından Neçirvan Barzani Ankara'ya davet edildi. Davette Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı belirtiliyor. Ve siz az önce şunu da ifade ettiniz. Bölgedeki gelişmeler, bölgedeki farklı ülkelerde yaşayan Kürt grupların birbiriyle etkileşimini oldukça artırdı dediniz. Bütün bu gelişmelerin aynı zamanda Kürt Ulusal Konferansı'nın toplanmasının öncesine denk gelmesi, bu da önemli herhalde. Ona sonra geçelim ama
Kesin.
Salih Müslim'le bu temas, bunu nasıl değerlendirmek lazım? Özellikle de hani Suriye'nin kuzeyi bir oldu bitti izin verilmez, Suriye'de asla Kuzey Irak'taki gibi bir oluşuma müsaade etmeyiz tarzı açıklamalardan sonra şu anda farklı bir politika mı geliştiriliyor? Nedir? Nasıl okuyorsunuz?
İşte tam o noktaya gelmiştim. Türkiye korkularından arınarak hareket etme çabasına girmiş durumda. Ve bugün için evet, Suriye'de Türkiye'nin çok ciddi bir pozisyon daralması, pozisyon zayıflaması var. PKK'nın dolaylı olarak ve PYD'nin ve doğal olarak Kürtlerin bu bölgede pozisyonlarının güçlenmesi söz konusu. Şimdi Türkiye dolayısıyla bu sürecin tamamen kontrolsüz bir biçimde gitmesini istemiyor ve bunun için bir takım dış politika araçları geliştirmek zorunda. Yoksa hani bir zamanlar Irak'ta yaşanan gelişmelerde seyirci kalması gibi bir pozisyonla karşı karşıya kalması muhtemel. Türkiye bunu görmüş durumda. O nedenle Salih Müslim'i Türkiye'ye davet etmesini bu pozisyon değişikliği olarak, Türkiye'nin pozisyon değişikliği olarak yorumluyorum eskiyle kıyasla ve süreci kontrol altında tutma çabası olarak değerlendirmek gerekiyor. Tabii olayın çözüm süreciyle çok doğrudan bağlantısı var. Yani bir taraftan Kürt Ulusal Konferansı'nın yapıldığını da bir kenara not ederek şunu söylemem gerekiyor.
Yaşanan gelişmeler taraflar, her iki tarafı, yani hem devleti hem de Kürt tarafını, özellikle PKK'yı çelişkili tutumlara yönlendirebilir. Yani şöyle, devlet içerideki Kürtleri bir biçimde bağlılıklarını artırma yönelik ulusal birlik temelinde, ülkesel bütünlük temelinde bir proje, bir çözüm süreci başlatmış iken öte tarafta bir Kürt fobisi olarak algılanabilecek bir politika geliştirmemek zorunda. Bu çok büyük bir çelişki oluşturur aksi halde. Aynı şekilde PKK'nın da çok ciddi bir çelişkiye düşme olasılığı var bu gelişmeler karşısında. Yani o da benzer biçimde Türkiye'ye aidiyetini ve bağlılığını sağlayacak bir çözüm sürecinin parçası olmuş iken tam da buna karşıt bir durum oluşturan bir fırsat yakalayıp bir şark kurnazlığıyla bu çözüm sürecinden sıyrılma eğilimine düşebilir. Yani Kürtler boş hayallerin, Türkiye'de abartılı korkuların yeniden izinden gidebilir. O nedenle bu süreçte işte o psikolojik bariyerlerle hareket etmek yerine realitelerle hareket edebilmek için karşılıklı diyalogların geliştirilmesi çok çok önemli. Ve muhtemelen PYD'nin de Salih Müslim'in de davetinde böyle bir durum var. Boş hayaller kurmak veya olmadık maceralara yelken açmasının önüne geçmek için Türkiye kendi pozisyonunu herhalde anlatmıştır.
Peki Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun bizzat Salih Müslim'in özerklik gibi bir talebi olmadığını açıklamış olması, siz Suriye'nin kuzeyinde işlerin nereye gittiğini düşünüyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Şimdi hatırlanacağı üzere PYD'nin Suriye'deki Kürtler üzerinde özerklik ilan edeceği veyahut da geçici bir yönetim kurulacağı kararı bundan 2-3 hafta önceki PKK Kongresi'nde, Kandil'de yapılan PKK Kongresi'nde alınmıştı ve orada Batı bölgesinde, yani Suriye'yi kastederek Batı bölgesinde üçüncü yol anlayışının devam etmesi, yani ne rejimin yanında yer alınacak ne muhaliflerin yanında yer alınacak. Kürtler kendi pozisyonlarını güçlendirici adımlar atacak. Bunun da yolu bir an önce buradaki düzeni ve istikrarı sağlama adına ve bozulan statükodan da yararlanarak geçici bir yönetim kurulması. PYD bu kararı hayata geçirmek için burada El Nusra ile çatışmayı göze alarak eylemlerde bulunmaya başladı. Şimdi bu tabii özerklik ilanıyla geçici yönetim kurmak tıpatıp aynı şeyler değil. Kaldı ki özerklik ilanı tek taraflı olacağı için geçerliliği de çok tartışmalı bir şey olacak. Burada benim görebildiğim tablo, PYD buradaki pozisyonunu güçlendirecek, güçlendirmeye çalışacak. Geçici yönetim de kurulacak, fakat bunun nasıl olacağı konusunda muhtemelen Türkiye'nin çok ciddi uyarıları oldu. Bunun tek taraflı Tamamen PYD'nin bir oldu bittisiyle olmamasını istiyor. Orada malumunuz PYD'nin de aslında içinde yer aldığı Kürdistan Ulusal Kongresi var ve orada Barzani'nin desteklediği gruplar da söz konusu. Fakat PYD silahı elinde tuttuğu için en çok onun sözü geçiyor. Türkiye muhtemelen bu sürecin sadece PYD eksenli bir süreç olarak yani geçici yönetimin PYD tarafından kurulmamasını, tüm diğer aktörleri de içerecek bir biçimde kurulmasını ve hakikaten de geçici olmasını muhtemelen salık vermiştir. Fakat Suriye'deki gelişmelere paralel olarak bu geçici yönetimin zaman içerisinde kalıcı hale dönüşmesi pekala mümkündür. Çünkü bunu Irak örneğinde gördük. Çünkü Irak'ta da statüko bozulduktan sonra 1992'de Kürtler Kürt Federe Devleti ilan etmişlerdi. O Kürt Federe Devleti zaman içerisinde anayasal bir bölge haline geldi. Dolayısıyla Suriye'nin kuzey bölgelerinde de böyle bir durumun ortaya çıkma olasılığı çok çok yüksek. Suriye'deki gelişmelere paralel olarak, ama bugünkü koşullarda özerklik ilanı çok provokatif bir yaklaşım olacağı için PYD de zaten böyle bir şey yapmayacağını söyledi ama özerkliğe benzer bir durum ortaya çıkacağı da çok aşikar.
Bu arada az önce Barzani'ye yakın grupların da Suriye'nin kuzeyinde var olduğundan söz ettiniz ama elinde silah tutan PYD'nin daha baskın güç olarak orada kendisi gösterdiğinden söz ettiniz. Bu da önemli. Türkiye'nin Kuzey Irak yönetimiyle çok yakın ilişkileri var. Bölgedeki gelişmeler üzerinde Türkiye'nin etkinliği noktasında Barzani ile olan yakın ilişkileri herhalde çok önemli dersek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Barzani'nin PYD odaklı Suriye'nin kuzeydeki gelişmelere karşı tutumu nedir?
Benim kanaatim Barzani de burada Türkiye'ye yakın bir pozisyonda hareket ediyor. Tabii ki Barzani de tüm Kürtlerin pozisyonunun güçlenmesini canı gönülden istiyordur ama bunu sadece PKK aracılığıyla veya PYD aracılığıyla olmasına o da en az Türkiye kadar karşıdır. Çünkü Suriye'deki Barzani taraftarı Kürtleri düşünmek zorunda, siyasi hareketleri düşünmek zorunda. O nedenle tek taraflı bir hareketi onun da karşı olduğu kanaatindeyim ama burada Irak'takine benzer bir yapının oluşmasını mutlaka Barzani de istiyordur. Buna destek de verecektir. Ama dediğim gibi Türkiye ile aynı pozisyonda yani sadece PYD eksenli bir yapının ortaya çıkmasına o da en az Türkiye kadar karşıdır.
Peki iş oraya giderse Sayın Kurubaş, yani Kuzey Irak'takine benzer bir yapı, sadece PYD eksenli olmayıp daha geniş katılımlı, daha geniş temsil profili olan bir yapı Suriye'nin kuzeyinde oluşursa bu Türkiye açısından ne kadar Kuzey Irak'takine benzer bir yapı sadece PYD eksenli olmayıp daha geniş katılımlı, daha geniş temsil profili olan bir yapı Suriye'nin kuzeyinde oluşursa bu Türkiye açısından ne kadar büyük bir tehdit? Yani Türkiye'nin bölünmesine götürecek bir sürecin başlangıcı mı böyle bir yapının orada oluşması? Bu tehditle ilgili çünkü farklı resimler çiziliyor. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi bir kere tabii ki bir benzetme yapıyoruz. Sürecin nereye gidebileceğine dair bir analoji yapıyoruz ama şunu da söylemeden geçmeyelim. Yani Suriye'nin kuzeyindeki nüfus ve demografik yapı ile Irak'ın kuzeyindeki demografik yapı aynı değil. Burada ta Afrin'e kadar, Hatay'a kadar, bizim Hatay sınırlarımıza kadar uzanan ince bir hat üzerinde üç öbek etrafında odaklanmış bir Kürt nüfus var ve aralarında Arap ve Türkmenlerin olduğu önemli yerleşim alanları var. Yani burada çok total bir Kürt bölgesinden söz edebileceğimiz tek yer Haseke'nin bir bölümü olan Derik ve Kamışlı civarı. Onun haricindeki bölgelerde çok ciddi bir Arap ve Türkmen nüfus var. O nedenle burada ortaya çıkabilecek, çok çok ilerisi için konuşuyorum tabii ki, özerk yapı eğer tüm Kürtleri bir biçimde içine alacaksa bile %50-60 oranında belki bir Kürt nüfus barındıracak ama bir o kadar, yani %40-50 oranına yakın da bir Arap, Türkmen ve Hristiyan nüfusu da içinde barındıracak. Dolayısıyla buradan çıkacak siyasi yapının özellikleri Irak'takinden çok farklı olacak. Yani şunu söylemek istiyorum. Burada ben Irak'takine benzer bir devlet embriyonu görmüyorum bugünkü koşullarda. Ama diyelim ki böyle bir özerk bölge burada ortaya çıktı ve Kürtler de burada baskın unsur olarak varlıklarını sürdürüyorlar. Suriye'de de statüko bunun üzerinden kuruldu. Irak'ta da benzer şekilde bu Kürdistan Bölgesel Yönetimi varlığını sürdürüyor. Şimdi burada bizi korkularımız aslında hep bir sonuç, çok sonuç odaklı düşünüyoruz. Buradan çıkan Kürt devleti cazibesiyle bizim Kürtleri de çeker ve bir büyük Kürdistan kurularak Türkiye'nin bölünmesine yol açar.
Evet, hem de bir parantez şunu da ekleyelim. Bütün bu gelişmeler yaşanırken işte Kürt Ulusal Konferansı'nın toplanmasına yönelik çalışmaların hız kazanmış olması, oradan işte yapılan hazırlık toplantısında verilen mesajlar sizin dediğiniz o korkuyu besleyen şeyler herhalde. Onunla beraber değerlendirirseniz belki daha açıklayıcı olur.
Şimdi bakınız, elbette ki Tüm Kürtlerin hayal dünyalarında, arzularında, isteklerinde, söylem düzeyinde, hatta söylem düzeyine çıkmış bir pankürdizm, bağımsız Birleşik Kürdistan ideali var olabilir. Bu milliyetçilikler dünyasını yaşadığımız, etnik milliyetçiliklerin çok etkili olduğu bir dünyada çok şaşırtıcı bir durum değil. Önemli olan bu hayallerin gerçeklerle ne kadar örtüştüğü ve gerçekleştirilmesi için ne kadar seferber olunduğu. Şimdi bazı olayları biz buna karine teşkil ettiğini zannediyoruz. Yani Kürt Ulusal Konferansı'nın toplanmış olması, buraya İran'dan, Türkiye'den, Suriye'den, Irak'tan, Kandil'den 100 kişinin bir araya gelmesi, tüm siyasi aktörlerin, oradaki Kürt siyasi hareketlerinin burada temsil edilmesinin bir pankürdizm hayalinin gerçekleştirilmesi için seferber olunduğu gibi bir algıyla yaklaşıyoruz. Şimdi bunu bu kadar mekanik okumamamız gerekiyor. Çünkü bir dayanışma kültürel düzeyde, kimliksel düzeyde sorunlar yaşayan toplumlar bir soy bağı varsa bir dayanışma içine girebilirler ve bunun koşullarını eğer oluşturdularsa bir araya gelip bunu konuşabilirler. Bu otomatik olarak aynı siyasi çatının altında yer alma çabası olarak yorumlanamaz. Çünkü bunun hakikaten uluslararası, bölgesel, ulusal konjonktürlerle çok yakından ilişkisi var. Şartlarının oluşması çok kolay değil. O nedenle bunu siyasi bir programa, bugünün koşullarına dönüştürdükleri gibi bir zan ile bir korku üretip bunun üzerinden bir Kürt politikası üretmeniz sizi güvenlik ikilemine hapseder. Ne Türkiye'deki Kürt sorununu çözebilirsiniz ne de buradaki bölgelere yönelik politikalarınız size hayır getirir. O nedenle bir kere bu pankürdizm hayalini mutlaka gerçekleşebilir bir ideal olarak algılamamamız gerekiyor. Politikaların buna yönelik olmaması gerekiyor. Tabii ki Kürtler içerisinde kimi siyasi hareketler bunun mücadelesini de verebilir ki PKK'nın ideallerinde elbette ki böyle bir şey olduğunun farkındayım. Fakat gerçekler hayalleri sınırlar. Hayatımızda hep öyledir. Bütün insanların hayatında, tüm siyasi hareketlerin hayatında olduğu gibi Kürtlerin ve Kürt siyasi hareketler için de geçerli olan bir durumdur bu. PKK'nın 1978'deki programında Bağımsız Birleşik Kürdistan ideali vardı. Bunu 1993'te Türkiye'ye yönelik bir hareket ve federasyonla sınırladı ve nihayet bugün geldiğimiz aşamada bir demokratik özerklik mantığıyla buna yaklaştığını söyledi ve tüm ülkelerde yaşayan Kürtlerin kendi demokratik özelliklerini kurması gibi bir ideale evrildi. Aynı şekilde Barzani'nin de hayallerinde bir pankürdizm olabilir ama Barzani de son derece gerçekçi bir yaklaşımla bütün Kürtlerin kendi bulundukları ülkelerde demokratik çerçevelerde hareket etmesi gerektiğini anlamaya başladı ve Kürtler siyasetin doğasını, uluslararası siyasetin doğasını ve bunun içerisinde yer alan bir aktör olmaya başladıkça daha iyi anlayacaklar ve söylemlerini de ben değiştirecekleri kanaatindeyim. Yani boş hayaller peşinde gidebileceklerini zannetmiyorum. O nedenle biz de bu korku üzerinden bir toplumsal psikoloji oluşturmayalım. Çünkü bu son tahlilde içerideki Kürtlerin ya da Türk-Kürt barışına, Türk-Kürt kardeşliğine zarar verecek bir gelişme olabilir. Türklerde Kürtlere karşı ön yargıların pekişmesine yol açabilir ve nihayetinde çözüm süreci açısından çok da hayırlı sonuçlar oluşturmaz. Buna çok dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum.
Sayın Kurubaş, çok az vaktimiz kaldı. Bir iki cümleyle belki ama çözüm sürecinin nasıl bir noktaya geldiğini düşünüyorsunuz? Bir iki cümleyle mümkünse çok kısa bir değerlendirme istiyorum sizden.
Çözüm süreci bir siyaset oyunu ve bu siyaset oyununda aktörler kendi pozisyonlarını daima daha iyi tutmaya, çıkarlarını maksimize etmeye çalışıyorlar. Karşılıklı riskler var, sorunlar var ve zaten bunun sorunlu olacağını, PKK üzerinden böyle bir sürecin üretilmesinin çok ciddi riskler içerdiğini uzmanlar ve bizler her zaman söylüyorduk.
Evet.
Bu sorunları yaşıyoruz şu anda. Yani PKK içerisinde aşırı idealize olmuş gruplar var. Bu süreci bir fırsata dönüştürmeye çalışan gruplar var. Onlar bu süreci kendi görüşleri doğrultusunda manipüle etmeye çalışıyorlar. Devlet daha iyi niyetli bir biçimde bu süreci gerçek manada bir çözüme kavuşturmak için adımlar atma eğiliminde. Yani hep beraber bu çözüm sürecindeki oyunu seyredeceğiz. Yani yaşanan olayları büyük bir ümitsizlik unsuru, karamsarlık tablosu içerisinde okumayı çok doğru bulmuyorum. Ama çok fazla iyimserlik de çok sağlıklı bir tutum olmaz.
Sonuca odaklanmak.
Korku ve ümit arasında siyaset oyununun gerektirdiği tarzda hareket etmemiz gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Profesör Doktor Sayın Erol Kurubaş yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmelerinizi paylaştığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Evet sayın seyirciler.